Selamlar sevgili Eurohoops takipçilere. Sıralı Perde'nin yeni bölümüyle karşınızdayız. Ben İlker Sırt, yanımda Berkay Terzi ile birlikte yine güzel bir Sıralı Perde içeriğiyle karşınızda olacağız. Bugünkü Sıralı Perde'deki konumuz şu olacak. N B A'de bu sezon, yani önümüzdeki sezon başlayacak olan sezonda e, beklenti altında kalacak oyuncuları aslında tahmin etmeye çalışacağız. Bizce kimin beklentisi yüksek ve biz kimin bu beklentileri karşılayamayacağını düşünüyoruz. Bunları tahmin edeceğiz sırayla. Ee, sizin için güzel oyuncular çıkardığımızı düşünüyoruz ama bence burada tutmayanlar da olacak tabii ki. Bence e, şöyle düşünüyorum, bir oyuncunun beklenti üstü olmasını tahmin etmek beklenti altı kalmasını tahmin etmekten daha zor. Ne diyorsun Berkay?
Ya bence de kesinlikle öyle. Ee, bir de burada yer alan oyuncular şu anlama denk gelmiyor. Yani çok kötü bir sezon geçirecek, berbat bir sezon geçirecek. Ee, işte bu tarz bir anlam e, çıkmaması lazım. Daha çok hani bir beklenti var. Atıyorum X oyuncusu işte bu sene takım taşıyacak veya o takımın işte yirmi sayı ortalama yapan bir oyuncusu olacak tarzı bir beklenti vardır. Biz bunun altında kalacağını düşünüyoruz. Biraz e, o açıdan bakmak lazım oyunculara.
O zaman ben direkt başlıyorum, senin dediğinin tanımıyla başlayacağım.
Tamam.
İlk oyuncum Benedict Mathurin olacak çünkü e, buradaki beklentiyi yaratan aslında Rick Carlisle'ın son zamanlardaki açıklaması. Yani birinci gün sezon başlıyor. E, Benedict Mathurin bizim ilk beş oyuncumuz diyor. Benedict Mathurin'i ilk beşe koydum diyor. O rolü kazanıp e, o rolü kaybetmesi kendi görevi. Artık kaybederse kendi yüzünden olur. Ben oraya koyacağım diyor. E, Benedict Mathurin'in üstünde büyük bir şey var. Hani beklenti var. Yetenekli, potansiyel vaat eden bir oyuncu ve Indiana Pacers bu sene Tyrese Haliburton sakat olsa da, Myles Turner'ı kapa-, e, kaybetmiş olsa da yani bir playoff yolculuğuna gidilebileceği, en azından takımın e, içindeki oyuncuların bir playoff yolculuğuna gitmek istediği konuşuluyor. Burada Andrew Nembhard'dan bir çıkış bekleyebiliriz. İşte Benedict Mathurin'den bir çık- çıkış bekleyebiliriz. Ama ben neden beklenti altı kalacağını düşünüyorum? Çünkü bence hala normal sezonda bu ilk beş oyuncusu ve muhtemelen bu takımın skoreri görevini üstlenecek. İlk beşin en skorer oyuncusu görevini üstlenecek kadar istikrarlı bir oyuncu değil Benedict Mathurin. Benedict Mathurin'in bir ay boyunca inanılmaz dönemleri olabilir. Olacaktır da bu sezon. Yani atıyorum yirmi altı sayı ortalamalı bir iki hafta geçirecektir Benedict Mathurin ama ondan sonra yüzde kırkın altında kaldığı on üç sayı ortalamalı bir ay da geçirebilir. E o yüzden ben hala o istikrara sahip olduğunu, o kadar düzenli ve e, standardını koru-, oluşturan bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Bence Benedict Mathurin için bu beklenti biraz fazla, biraz daha altında olmasını dilerdim. Benedict Mathurin'i o yüzden buraya yazdım.
Bir de işte bir playoff takımının veya işte yukarılara hedefleyen bir takımın ana parçalarından birisi olacak kadar da yanlardan katkı vermiyormuş gibi geliyor bana. Yani evet, çok iyi bir skorer, patlayıcı bir skorer ama işte pasörlük olsun, savunma olsun, işte diğer alanlarda ben çok yeterli bulmuyorum Mathurin'i. Zaten e, lige girdiğinden beri neredeyse yerinde sayıyor. Çok e, ufak adımlar attı ileriye doğru. Onun dışında çok büyük bir gelişim göremedik. Evet, skorer bir sezon bekliyorum. Yani e, işte Caris LeVert tarzı yirmi sayı ortalama bir sezon yapabilir belki. Onun da kariyerinde böyle bir şey. E, yani o yirmi sayı ortalamayı görsem şaşırmam ama benim beklentim o kadar yüksek değil. Yani o öyle bir sıçrama yapmasını ben beklemiyorum Mathurin'in şahsen. O yüzden e, benim de düşündüğüm oyunculardan birisiydi Mathurin. Ben de buradan e, kendi ismime geçeyim. E, Chet Holmgren diyeceğim ben de. Yani Chet Holmgren'in bir standardı var aslında. Zaten şampiyon takımda oynuyor ve orada kendine bir üçüncü oyuncu olarak rol buldu. Ve bir standardını oturttu artık N B A'de. En iyi savunmacılardan birisi zaten, bunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz ama ondan beklenti daha çok hücum tarafında. Hücumda ligin başından bu yana işte o unicorn diye adlandırılan uzun profilinde bir olduğu söyleniyor Chet Holmgren'in. Ama hala o hücum tarafındaki sıçramayı ben yaptığına inanmıyorum. Ve bu sene baktığımızda da dediğim gibi elbette bir standart var ve o standarttan devam edecektir. Ama bence bu sene de o hücum tarafındaki o sıçrama, patlama sezonu değil Chet Holmgren'in. O yüzden ben de beklenti altında e, kalacak oyunculardan birisi olarak görüyorum. E, ama şunu tekrardan vurgulayayım. Zaten kendi standardı var. O standardın üstünde kalacaktır. E, ama hani bir All-Star sezonu mu desem ya da işte yirmi sayının üstüne çıktığı böyle daha skor oynadığı bir sezon mu desem onu pek beklemiyorum şu anda.
Ya Chet Holmgren de benim listemde de olan bulunan bir oyuncuydu. Ben e, Chet Holmgren konusunda soru işaretini hep şuradan yaşıyorum. Çünkü Chet Holmgren, evet senin dediğin gibi, yani herkesin kabul edeceği bir şey varsa Chet Holmgren bu ligin en iyi üç beş savunmacısından biri. Bazı günler birinci olur, bazı günler ikinci olur. Yani e, Chet Holmgren bu seviyede elit bir savunmacı. N B A'nin en elit savunmacılarından biri. Ama Chet Holmgren'in potansiyelinde gördüğümüz şey şu: bu oyuncu ligin en iyi yirmi oyuncusundan biri olacak. İşte bu potansiyelini ne zaman yırtacak? Artık bence vakti geldi bunu yapmasının. Ama playoff'larda hücumdaki özellikle e, istikrarsızlığı, playoff'larda mesela hücumsal anlamda çok iyi olduğu dönemler de oldu Chet Holmgren'in ama büyük oranda rezalet e, hücum anlamında konuşuyorum. Kötü bir hücum e, şeyi geçirdi, playoff'u geçirdi. Chet Holmgren'deki sorun şu da olabilir bu arada. Hani bu Oklahoma City Thunder hücumu da Chet Holmgren'e işini çok kolaylaştırmıyor olabilir. Ve Chet Holmgren bu sistemde hücumdaki o yeteneklerini hiçbir zaman ortaya da koyamayacak olabilir ama artık vakti geldi ve o beklentiyi yapmak zorunda. Yani o beklentiye ulaşmak zorunda bence. Ben yine ulaşabileceğini düşünmeyen taraftayım senin gibi. Çünkü hücum anlamında ciddi zaafları olan bir oyuncu Chet Holmgren ve e, Tek taraflı, yani tam tek taraflı bir oyuncu değil. Hücumda yapabildikleri var ama e, yapabildikleri karşı takımı çok korkutmuyor hücum anlamında. Bu da onu aslında çok elit bir savunmacı ama e, sonra ne? Yani tek taraflı bir oyuncuya doğru da götürmüyor değil. O yüzden Chet Holmgren'in o çıkışa çok ihtiyacı olduğunu söyleyeyim. Benim diğer ismim geçtiğimiz sene All-Star olan bir isim. Tyler o All-Star oldu, olacak şöyle böyle. İşte hadi Trae Young'ın hakkını yiyelim. Hadi e, şöyle yapalım. Tyler Herro'yu All-Star yapalım. Tamam, Tyler Herro iyi bir sezon geçirdi. Gerçekten de iyi attı. Ama bence Miami bu sene e, biraz da hani Norman Powell'ın gelişiyle birlikte e, doğudaki durumla birlikte kendini playoff'a atmak isteyecektir. Bu sene Miami playoff takımı olmak istiyor işte. Bam Adebayo'muz var, koruduk. İşte Kel'el Ware'in gelişimine önem veriyoruz. E, Jasikevicius'u aldık draft'tan, bir beklentimiz var. Tyler Herro ben geçen seneki e, Miami için evet atıcı ve e, iyi attığında işleri güzelleştiren, yani ortalama bir takım için belki güzel bir parça olabileceğini düşünüyorum ama artık beklenti playoff olduğu için Miami Heat takımından ve kazanan bir takım olması beklendiği için Tyler Herro'nun da böyle anlarda gerçekten elini kolunu bağladığını çok gördük daha önce. Ya bu takım e, N B A finallerine gittiğinde de en iyi dönemlerinde aslında Tyler Herro sakatlandıktan sonra falan filan ulaşmış bir takım. Yani Tyler Herro'suzluk bu takıma daha düzenli olmasını sağlıyor. Tyler Herro öyle bir oyuncu ve ben bu sene geçtiğimiz sene yarattığı beklentinin altında kalacağını net bir şekilde düşünüyorum.
Bir de geçen şöyle bir haber çıkmıştı. Tyler Herro yıllık kırk elli milyon dolar arası bir kontrat istiyormuş. Bu şu demek bence, şu anlama geliyor. Hani ben bir çıkış daha yapacağım. Benim bir üst seviyem daha var. Ben tavanıma ulaşmadım demek anlamına geliyor. Evet, geçen sene çıkışı yaptı. Ama bir çıkışta yapar mı? O kırk elli milyon dolarlık oyuncu e, statüsüne erişir mi? Ben ondan emin değilim. E, beklenti altı listemi almadım ben ama işte bir çıkış daha beklemiyorum. Onu söyleyebilirim e, bu, burada. Ben de buradan e, yine aynı pozisyonda bir oyuncuya gideceğim. Quentin Grimes e, demek istiyorum. O da e, geçen sene Philadelphia'ya takaslandığında e, kadroda boş olması, sakatlarla oluşan o boşluk sebebiyle e, çok iyi bir sezon geçirdi. Daha doğrusu çok iyi bir dönem geçirdi. Çünkü işte yirmi yirmi beş maç oynadı Philadelphia'da ve e, yirmi beş sayı ortalama yaptı yaklaşık. E, öyle olunca da beklenti çok yükseldi ve şu anda e, hiçbir takım hala kontrat vermedi. Bence teklifler var ama orada geçen seneki o e, performansından sonra e, Quentin Grimes'in kontrat beklentisi yükseldi muhtemelen. O yüzden o ortak paydada buluşamıyorlar gibime geliyor şahsen o e, görüşme masasında. E, Quentin Grimes bence bu beklentiyi yükseltti. Son yirmi beş maçlık performansıyla gelecek sezon e, insanlar bence ondan yine bu tarz performans veya yirmi sayı ortalama falan bekliyor bence. E, ama ben bilmiyorum. Geçen seneki performansı e, Sanki biraz Philadelphia'nın durumuyla alakalı gibime geliyor. Evet, onun da bir standardı olacaktır. İşte on üç on dört sayı ortalama, e, iyi bir savunmacı perimetrede, fizikli bir savunmacı, iyi bir şutör. Bu tarz bir standardı olacaktır ama ben tekrardan bu seviyede performans görür müyüm? E, görür müyüz? Ondan emin değilim. E, o yüzden Quentin Grimes'ı da bu listeye ekledim. Biraz da hani bu serbest oyuncu döneminde alacağı para, alacağı kontrat, e, orada beklentileri ayarlayacaktır. E, bakalım kaç para alacak, onu da merak ediyorum.
Ya bu Quentin Grimes'ın ben açıkçası e, N B A takımlarını kandıracağını düşünüyordum. Yani son iki ayki performansıyla gerçekten orada bir kandırıp iyi istediği kontratı alabileceğini düşünüyordum ama hiç öyle olmadı. Yani Quentin Grimes hala bir kontrat bekliyor ve senin de dediğin gibi teklifler olsa da Quentin Grimes e, tatmin olduğu paraya ulaşsaydı şu ana kadar imzalamış olurdu. O konuda bir eksik var. E, sahaya baktığımda ise Quentin Grimes bence bazı takımlar için iyi, ideal bir parça olabilir ama bunu sınamak neden çok? Özellikle Philadelphia gibi bir takımda çok zor geçen sene. Çünkü Philadelphia zaten bir öyle bir mutluluğa açtı ki geçen sene. Her şey çok kötü gitmiş. Herkes beklenen altında kalmış ve sonra orada çölde bir çiçek açıyor Quentin Grimes e, ve aşırı sahipleniliyor, aşırı seviliyor, öyle böyle e, biraz da gazla oynuyor ve e, hedefsiz takımın en iyi oyuncusu oluyor. E şimdi böyle bir ortamdan e, aynısını hadi al Batı'nın beşincisinde yap demek, buraya transition yani geçiş yapmasını sağlamak çok çok zor bir oyuncu için. Ben Quentin Grimes'e beğenen taraftayım aslında. Quentin Grimes'ın e, verebilecekleri olduğuna inanan taraftayım ama verdiği şey bu Philadelphia'da yaptığı şey olmayacak. Bunun çok çok daha azı olacak muhtemelen. O yüzden her türlü kim nereye giderse gitsin bekle, yani geçen seneki New Orleans Pelicans gibi yine boş bir takıma gitmediği sürece e, bence beklenti altında kalacak ama faydalı olacağını da düşünüyorum Quentin Grimes'in. Ben şimdi burada bir isme gideceğim. Yani buna normalde elli elli gördüğüm bir şey. Yani çok ortadayım bu isimde ama beklenti altında kalma ihtimali de yüksek olduğu için söyleyeceğim. DeAndre Ayton'a gideceğim. DeAndre Ayton hem Lakers'ın geçen seneki e, uzun rotasyonuna baktıktan sonra çok büyük bir upgrade. Bunu anlıyorum ve e, bunu daha önce de söylemişimdir. Yani DeAndre Ayton'un Lakers açısından iyi olabileceğinden bahsetmişimdir. Ama işin öteki tarafında da şu var. DeAndre Ayton Lakers'ın soru işaretlerini çözmediği senaryoda, çözemediği senaryoda gerçekten çok kötü gözükecek ve aslında DeAndre Ayton'un işi de on, ona biraz haksızlık gibi olacak. Yani ondan istenmeyecek, onun oyun kartında, oyuncu kartında olmayan şeyler ondan talep edileceği için aslında biraz e, zaten vaat etmediği bir şeyle onu yargılamış olacağız ve bu da beklenti altı kalmasını, o günah keçisi olmasını Lakers'ta sağlayabilecek. Yani orada biraz DeAndre Ayton konusu gerçekten benim sene başladığında en merak ettiğim konulardan biri. Yani Lakers'a nasıl adapte olacak? Adapte olabilecek mi? Orada beklenti de yüksek çünkü abi Jaxson Hayes'den DeAndre Ayton'a geçince insanlar bir doğal olarak oh be ya uzun varmış diyor. Ama DeAndre Ayton o sizin istediğiniz ve yaralarınızı kapatabilecek uzun olmayabilir.
Evet ya, ben de Ayton'u elli elli görüyorum. Çünkü hücum tarafında Doncic'le çok uyumlu buluyorum. Ee, hem çok iyi bir pick and roll partneri, hem, hem çember etrafında hem orta mesafede iyi kötü bir tehdidi var. Ee, ama savunma tarafında da sene içinde Twitter'a falan çok fazla klibiyle düşebilecek bir savunmacı. Ee, ve Lakers taraftarları da genel anlamda, daha çok Amerika'dakiler diyeyim, yangın yapmaya çok meyilli olduğu için DeAndre Ayton'un taşlandığını da çok sık e, görebiliriz sezon içerisinde. E, ben de elli elliyim, bakalım, e, göreceğiz hangi taraf daha ağır basacak. E, buradan üçüncü oyuncuma geçiyorum. E, Michael Porter Junior diyeceğim. Şimdi Michael Porter Junior da standardı olan bir oyuncu zaten ama e, şimdi hiç alışık olmadığı bir düzene gidiyor. Brooklyn Nets'e gidiyor. Denver'da şuna çok alışmıştı e, Michael Porter Junior. İşte ona çok fazla boş şut üreten, çok fazla köşe şutu üreten bir sistem var. Boşa çıktığı anda onu gören bir Jokic var. Orada zaten topu yönlendirecek ikinci bir oyuncu olan Jamal Murray var. Yani her şeyin oturduğu, her şeyin bilgisayar sistemi gibi tıkır tıkır işlediği bir e, hücumda oynuyordu. Yarı saha hücumda oynuyordu. Ve bu onun bence işini çok kolaylaştırıyordu Michael Porter'ın. Şimdi çok daha farklı bir senaryoya gidiyor. Eğer takas olmayacaksa başka bir takıma ki e, şu kontratla takaslanması da çok kolay gözükmüyor şu an için. E, böyle bir takımda e, ne yapacak onu çok merak ediyorum. Şimdi Michael, Michael Porter'dan önce Mikal Bridges ve Cam Johnson benzer durumda oyuncular olarak Brooklyn'e gitmişlerdi ve sayı ortalamanı yükselttiler. İşte Cam Johnson yaklaşık yirmi yapmıştı. Mikal Bridges ilk gittiği dönemde yirmi beş yaptı. Sonra işte yirmi bandına düştü tekrardan. Michael Porter yükseltebilir mi sayısını? Yükselse bile verimli bir şekilde yükseltebilir mi? Hala o Denver'daki oyuncu kalabilir mi? Ben ondan emin değilim. Ve sezonu tamamen burada geçirecekse e, bence biraz beklenti altında e, kalabilir. Çünkü şey bekleyenler de var. Sosyal medyada gördüm. Tabii çok sık değiller ama hani Brooklyn'e gitti, boş bir takıma gitti, sürekli atacak yirmi beş sayı yirmi altı sayı ortalama ve onu beklemiyorum işte. O yüzden e, beklenti altı listeme ekledim Michael Porter'ı.
Ya o beklenti hani yirmi beş yirmi altı atacak boş takıma gitti öyle böyle biraz şey gibi. E, draft edilmeden önce beklenen şey gibi Michael Porter Junior'dan. Yani N B A'nin en iyi skorerlerinden biri olması vesaire ama e, geldiğimiz noktada Michael Porter Junior öyle bir oyuncu değil. Michael Porter Junior sorun çözücü olabilir. Ya Michael Porter Junior Denver'da şuydu. Ha bu top benim elime geliyorsa demek ki atmam gerekiyor oyuncusuydu. Ama şimdi taçı artacak, yani daha çok topa dokunacak ve daha çok karar vermesi gerekecek. Daha çok tercih yapması gerekecek. E bu yüzden bunların hepsinde atmaya yönelik bir oyuncu olduğu için biraz e, şey anlamında, tercih anlamında da çok başarılı olmadığı için bence e, sorun da yaşayacak Michael Porter Junior. Bence de beklenti altında kalması muhtemel oyunculardan biri.
Ben Julius Randle'a geçmek istiyorum buradan. Çünkü Julius Randle playoff performansıyla birlikte bence Minnesota'lıların biraz fazla gözünü boyadı. Yani Julius Randle hayatının en iyi playoff'unu oynadı. Hatta Lakers serisi hayatının en iyi karar verdiği anlar bile yaşadı yani. Karar vericilik anlamında çok başarılı bir Julius Randle izledik ki normalde Julius Randle'ın bu kadar sağlıklı karar verebildiğine çok şahit olmayız. E bu bence biraz insanların gözünü boyadı ve insanların Julius Randle'dan beklentisi var ama bu sezon bence göreceğiz yani Julius Randle'la birlikte yola çıkmanın da ne kadar sağlıksız bir şey olduğunu göreceğiz. Bence Julius Randle böyle bir oyuncuya düş- dönüşmedi ya da bu sistemde kendini buldu ve böyle devam etmeyecek. Bence geçen sene tek sezonluk bir şeydi, tek playoff'luk bir şeydi ve bu sene daha çok e, sorun yaratmaya müsait bir Julius Randle izleyeceğimizi düşünüyorum.
Yani zaten Thunder serisinde biraz normal dönmüştü. Kendini böyle daha zorlayan bir savunma görünce. Ya benim şahsen Randle'dan beklentim yok. O da geldiği gibi gidiyor işte. O yüzden çok beklentim olmadığı için listeme almayı düşünmediğim bir oyuncuydu. Ee, yeni bir kontrat yaptı. Belki işte yeni kontrat almanın şanındandır. İlk sene belki yatabilir. Ee, onun dışında listeme almayı düşünmedim kendisini. Buradan devam ediyorum. Yine aynı konferansta kalacağım. Scoot Henderson demek istiyorum ben de burada. Aslında Scoot Henderson yanına güzel veteranlar geldi. Hani Jrue Holiday, Damian Lillard. E, koçu zaten Hall of Fame bir guard, Chauncey Billups. Bunun ona pozitif etkileri olabilir kesinlikle ama e, genelde işte bu tarz oyunculardan üçüncü yıla girdiğin zaman e, bir çıkış beklenir. Hala o beklentiyi karşılamadı bu arada Scoot Henderson. İkinci, üçüncü sıradan seçimlerinin beklentisini e, kaldıramadı. Baskısını kaldıramadı ama genel e, kanı şu anda üçüncü senesinde Anfernee Simons'ın da sakatlanmasıyla birlikte e, üçüncü sene çıkışını yapıp e, o beklenen Scoot Henderson olacağı yönünde. Ben ondan tam emin değilim. Yani Scoot Henderson'ın e, bir bust olacağına hala inanmıyorum. Hala bir standardı var. Yani birkaç seviye daha üste çıkabilecek bir oyuncu. Ama o sene bu sene mi ondan emin değilim. Çünkü bence öğrenmesi gereken şeyler var. E, hala orada yani. E, hala ne kadar e, kontrollü bir oyuncu olduğu, ne kadar kontrollü bir bitirici olduğu veya e, ne kadar akıllı bir organizatör olduğu tartışma konusu. E, şutu da hala geçen sene biraz gelişim emareleri gösterse de e, net değil. E, o yüzden e, atletizmine dayalı oynamadan oyunu nasıl yöneteceğini çözmesi gerekiyor bence hala. Bu sene ileri yönde adımlar atabilir ama ben o beklendiği kadar e, çıkış beklemiyorum kendisinden. O yüzden listeme ekledim.
Ya Scoot Henderson gerçekten büyük potansiyel olarak geldi ve e, ışıklar hariç hiçbir şey göstermedi. Yani bu ışıkları düzenli bir performansa çeviremedi. Bence E, bunu yapacaksa o sene bu sene. Yani bu sene gerçekten önünde e, çok önemli bir sene. Çünkü bu sezonda yapamadığında, bu sezonda sadece ışık olarak bıraktığında insanlar ona inanmayacak. Yani bir yerden sonra Scoot Henderson ligin silinen yüzlerinden biri olacak. Bence bu sene hayatındaki en önemli sene, kariyerindeki en önemli sene Scoot Henderson'ın. Ve bu sene bütün kurşunları boşaltması lazım cephanedeki. Başka türlü olmayacak Scoot Henderson. Şimdi ben son oyuncuma geçiyorum. Aslında bir takasla gelen, bir hamle sonucu gelen bir oyuncu ve e, Los Angeles Clippers'ın John Collins'e hamlesi ve John Collins doğal olarak. John Collins benim N B A'de gerçekten e, N B A'de bulunduğu sürece pek hoşuma gitmeyen, pek de e, benim oyuncum olmadı yani hiç. Hiçbir zaman John Collins'e beklenti e, beslemedim ve hiçbir zaman da yükselmediğim bir oyuncu oldu John Collins. Bu sene Los Angeles Clippers'ta işler değişecek mi? Los Angeles Clippers çünkü bu sene e, az önce Scoot Henderson'da mermileri boşaltmaktan bahsediyordum. Yani Los Angeles Clippers tamamen herkesi topladı. Bütün yaşları topladı. İşte Bradley Beal mı? O da gelsin. Chris Paul o da gelsin. James Harden zaten belli. Kawhi Leonard belli. İşte Brook Lopez aldılar. E bir de John Collins enteresan bir takım. Yani Los Angeles Clippers'ın da ne vereceği çok soru işareti olan bir takım. Ve bu soru işareti ortamda ben John Collins'in çok başlarını ağrıtabileceğini düşünüyorum. Çünkü bu kadar el var, bu kadar beslenecek ağız var aslında. John Collins de çok rolünü bilip oturan oyunculardan biri değildir. Yani vakit ona geldiğinde oynayan oyunculardan biri değildir. Kısıtlı rollerde ne yapacağı soru işareti olan bir oyuncudur. Burada John Collins'den mesela atıyorum Obi Toppin olmasını bekleyecekler Indiana'nın final serisindeki ya da playoff serüvenindeki. Ama John Collins bu geri adımı atmayacaktır hiçbir zaman ve bu da çatışmaya, soru işaretine yol açacaktır. Ben John Collins'ten yani beklenti yüksek görüyorum. Bazıları bu takasın iyi olduğunu düşünüyor. Benim için bir hayli e, soru işareti bir takastı.
Ya John Collins benim de lige girdiğinden beri çok fazla beklenti altında olmadığım bir oyuncuydu. Çok fazla inanmadığım bir oyuncuydu. Çünkü şöyle bir durum var. Ee, tamı tamına böyle dört ve beş numarasında sıkıştığı için her anlamda, işte perimetre savunmasında da, çember savunmasında da, hücumda da, ya her anlamda dört ve beş arasında sıkış, sıkışmış bir dört buçuk numara kendisi ve bu yüzden onu kazanan sistemlere, kazanan takımlara entegre etmek biraz zor olabiliyor. Ee, o yüzden e, Clippers'ta da çok bir şey beklemiyorum ben ama geçen sene gerçekten iyi bir sezon geçirmişti Utah Jazz'de Will Hardy ile birlikte. Ee, bakalım oradan belki e, dersler çıkarmıştır ve artık işte Atlanta Hawks döneminin aksine biraz daha kazanan takım oyuncusu olabilir. Ee, ben de o zaman herhalde son ismimiz bu. Son oyuncumuz olması lazım. Ee, Derrick White diyeceğim burada. Ya Derrick White benim çok beğendiğim bir oyuncu bu arada. Gerçekten. Ee, bu listeyi almaya da pek gönlüm el vermedi ama E, şimdi Jayson Tatum olmadığı için, e, Boston Celtics'te, e, orada işte birilerinden işte öne doğru bir iki adım da atmasını bekliyor herkes. Öne çıkmasını bekliyor. Derrick White o yüzden okları üzerine çekmiş bir oyuncu. Orada çünkü zaman zaman böyle yirmi yirmi beş sayılar attığı, zaman zaman takımın en iyi oyuncusu gibi oynadığı, e, dönemler oldu kendisinin. Bu yüzden bence beklenti var Derrick White'tan. Tatum'un boşluğunu doldurma konusunda, ondan kalan topları kullanmak konusunda. Ama ben burada, e, biraz çekimserim açıkçası. Derrick White'ın olduğu rolde ben çok beğeniyorum ama bundan bir veya iki kat daha fazla bir rolde, daha büyük bir rolde, e, aynı etkiyi koruyabilir mi emin değilim. İstatistikleri muhtemelen artacaktır ama aynı verimliliği, aynı etkiyi, e, koruyabileceğinden henüz emin değilim. O yüzden, e, beklenti altı listesine eklemek istedim kendisini.
Derrick White bence çok özel bir oyuncu, çok iyi bir oyuncu ama böyle takımlarda anlamını yitiriyor. Yani bu Boston Celtics'te, şu anki Boston Celtics'te özellikle işte Jayson Tatum'un e, sezonu kaçıracağı Boston Celtics'te Derrick White'ın anlamı azalıyor. Tabii ki daha fazla sayı atabilir. Daha e, yüzdeli atabilir belki bu sayıları ama Derrick White'ın anlamı daha çok sayı atması değil. Derrick White'ın anlamı kazanan oyunları yapması, senin galibiyete götürecek anlarda bulunması ve e, bu Boston Celtics'te buna ihtiyaç yok abi.
Evet.
Çünkü kazanmak gibi bir hedef yok. O yüzden ben Derrick White'ı e, bu sene çok e, yükseleceğimi düşünmüyorum. Ya bu adam gerçekten de ligin en özel oyuncularından birini bana hissettirebileceğini düşünmüyorum Derrick White'ın. O anlamda bir soru işareti.
Ya Derrick White şöyle, ya bence senin ilk beşinin en iyi dördüncü oyuncusu falan olduğunda çok özel oluyor. En iyi ikinci oyuncun olduğunda, e, biraz orada soru işaretleriyle bakabilirsin gibime geliyor. En iyi böyle üçüncü, dördüncü oyuncun olduğunda gerçekten orada o kısımda fark yaratıyor yani diğer takımlara karşı.
Evet. Çünkü en iyi ikinci oyuncundan sen aslında başka bir şey bekliyorsun. Derrick White'ı beş-, beklemiyorsun. Derrick White bu hep konuştuğumuz hani rolünün süperstarı falan gibi bir tanım vardır ya. Bunun gerçekten kitaplık karşılığı. Yani rol oyuncularının süperstarıdır Derrick White. En iyisidir. Top noktasıdır. Ama işte gerçekten ikinci oyuncunun olduğunda gerçekten süperstar <laughs> olmasını bekliyorsun onun. Ve bunu karşılayabilecek biri değil. Var mı başka aklında kalan söylemek istediğin? on oyuncumuzu bitirdik ama en son cepleri de boşaltabiliriz.
Ee, yani bir belki Reed Sheppard diyebilirim. Yani Reed Sheppard'dan da, e, Houston Rockets'ın guard eksikliğinden ötürü beklenti var. Çünkü oraya çok bir ekleme yapamadılar. Fred VanVleet, Aaron Holiday yine. Orada Reed Sheppard'dan bence bir kesinlikle hem bir numarada hem iki numarada beklenti olacak. Ama yaz liginde gördüğüm şeyler beni çok ikna etmedi yine. Yani geçen seneki yaz liginde çok daha iyiydi bu arada. Ee, zaten kötü bir çaylak senesi geçirdi. Özgüvenini kıran bir çaylak senesi geçirdi. Ama bu yaz liginde de ben çok fazla böyle, e, beni umutlandıran, gelişim emareleri gösteren bir performans göremedim. O yüzden belki onu sayabilirim beklenti altı için.
Evet, Reed Sheppard'ın iyi olması lazım gerçekten şeyin istediği için. E, Houston Rockets'ın istedikleri için. Ben iki tane sakatlık riskiyle takımlarına fayda sağlayamayacak oyuncuyu söyleyeyim o zaman. Yani Marcus Smart için Lakers'ın bir beklentisi var çünkü kısa savunmacısı yoktu Lakers'ın. Ama sakatlıklardan dolayı sahada çok göremeyebiliriz. Ve Atlanta Hawks'ın Kristaps Porzingis'i de bence yani yine beklentinin yüksek olduğu bir isim ama sakatlıklardan dolayı bu beklenti altında kalma yaşanabilir diyeyim.
Ya Marcus Smart sakatlanmasa bile şu son bir iki yılda yaşadığı sakatlıklar belki onu yıpratmış olabilir. O şekilde bile beklenti altı kalma ihtimali var kendisinin.
Evet, doğru. Diyelim ve yavaştan artık videoyu bitirelim. Yani beklenti altında kal- kalacak oyuncu tahminlerimiz bunlardı. Ama dediğimiz gibi en başta da dediğimiz gibi beklenti altı kalanı e, sezmek o kadar da kolay değil. Yani bu sene çıkış yapacak oyuncuyu seçmek şu açıdan daha kolay. Çünkü bazı ışıkları görüyorsun ve onların üzerine yatırım yapıyorsun. Bu oyuncu bu sene burada parlayabilir gibi. Beklenti altı biraz daha e, riskli bir şey diyeyim. Mesela DeAndre Ayton seçimi benim açımdan çok riskliydi gibi. elli elli çünkü çok iyi de gelebilir, çok kötü de gelebilir. Bazı şeyleri görmeden bilmek bu konuda çok e, zor oluyor. Diyelim ve siz de aslında yorumlarda bekleyelim. Hani yorumlarda e, sizin beklenti altında kalacağınızı düşündüğünüz oyuncular hangileri? Bunları yazarsınız, biz de paylaşırsanız çok seviniriz. Eurohoops'un Twitter, Instagram gibi sosyal medya adreslerini takip edebilirsiniz. YouTube'dan abone olabilirsiniz ve bu içerikleri kaçırmamış olursunuz. Büyük tavsiyemizdir bu da. Kendinize iyi bakın o zaman. Berkay ağzına sağlık.
Senin de hocam.
Başka bir videoda, başka bir sıralı perdede görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.